Perişan halime aman. Lan!
Demediler abi. Nketiah.
Sadece bir şey deneyeceğim.
Oy!
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Arda ile beraber eziyet challenge yapıyoruz. Ve hocam bugün iki az kalecim vardı benim, Donnarumma ve Dida. Arda dedi ki ben de Dida var, Dida silme maç yapalım dedi. Ama ve lakin dedi Arda. Abi dedi ben insanların içinde maç yapamıyorum dedi. Ben de Arda'yı arka odaya aldım.
Gel. Hadi isterim. Gel. Gel içeri geçelim.
Normalde seste diğer moderatörler de vardı.
Tövbe.
Biz özel olarak oynuyoruz. Arda'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk abicim.
Arda neler hissediyorsun özel odamızda?
Merhaba abi.
Abi mükemmel hissediyorum. Remzi abi dedi ben fasulyesini oynamam.
İyi misin?
Hemen Dida'yı koydum.
Yenilince mızıkmak falan yok.
Peki kardeşim. Hocam ben sana farklılık olsun Rummenigge ile başlayacağım. Evet hocam. Oo, diziliş değiştirmişiz.
O maçtan sonra bütün mentaliteyi değiştirdim.
Aga be adam takımı değiştir. Immobile yok.
Bu saatten sonra böyle. Bak abi yeni yıldızım Ronaldo'nun yanındaki.
O kim?
Nketiah.
Nketiah ama. <laughs> Arkadaşlar standart bir Arda 2 ayda bir saçma sapan bir oyuncuyu alır, bir hafta sonra vazgeçer. <laughs> Bu videoya tam tamına 5000 like bekliyoruz. Niye? Eziyet challenge kaç olsun?
Az değil o. 6000 olsun.
6000 olsun. 6000 beğeni gelirse bu videoya 2 tane 1000 Minecraft çekilişimiz var. Instagram adresinize yazın yorumlara. Hadi.
Sinan Engin'in Instagram adresi Sinan Engin.
Bak sizi düşünüyorum.
Hadi bakalım. Hadi seri seri.
Şimdi kral. Şimdi hocam sadece izleyin. Allah cezanı vermiyor.
Anlıyorum abi.
Arda 5 maçtır seni yeniyorum biliyor musun?
Başlıyoruz. Efendim abi. Abi büyük takım tecrübesi yok dediler.
<laughs>
Gerçekten de yokmuş.
Hocam 5 maçtır yeniyorum Arda'yı. Şöyle fake'imiz...
Versene kanka. Oy pasa bak.
6. maça çıkıyorum.
6. maç mı bu?
He. Oo.
Tamam abi, bugün bozuyoruz.
Tamam abi. Peki. Bugün boz abi. Abi bugün beni boz abi.
Tamam.
Hocam ben bugün Vieira'yı başlattım.
Abi Coman.
Ver. Ver kardeşim. Ver.
Hocam hocam. Vieira iyi mi?
Vieira bir ara iyiydi. <laughs> Eskiler aldı.
<laughs> Ne yaptın?
<laughs> Peki teşekkür ederim. Sadece inanmıştım.
Ben teşekkür ederim.
Arda artık yen ya.
Yeneceğiz abi, gel gel gel.
Oo.
Hop şu bir.
Ben kaydım.
Şu bir.
Arda da bana kaydı.
<laughs> <laughs>
Paraguay'la ne yaşadın?
Abi Paraguaylılar çok iyi insanlar.
Evet, bana bir tane Paraguaylı sayar mısın?
Paraguaylılar. Ben de bilmiyorum.
Acun. Hani para.
Şaka mı bu abi?
Peki.
Ha.
Öyle yani orada işte mesajlar var.
Sen zekisin ha. Sen zekilik.
Tabii oğlum. <laughs> Ben bir Sofya 2.
<laughs>
Şimdi hocam biz bak buna şöyle şunu atak da erken gitsin.
Aynen.
Arda sen bugün ben oynatmıyorsun bebeğim.
Abi yok abi. 5 mi 6 mı? O maçlardan sonra. Hop.
Aa! Ver.
En kötü ya.
Lan!
En kötü ya. Yeni genç yıldız.
Orada oyuncum durdu bir.
Fark ettim.
İkincisi orada elinden aldın. Bu ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Abin eline verecek demek. Hocam Arda'ya comeback'lerimi zaten çok iyi bilirsiniz.
<laughs> Öyle mi olmuş?
Arda al bismillah.
Yok abi.
Oğlum Rice'ı Mice'ı çekmeler var lan.
Yok abi bugün yok yok yok. Gel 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 gel.
Çalışmış bu adam, çalışmış.
Gel izlendi maçlar izlendi artık yeni yönetim.
Oo, çalışılmış maçlar Arda.
Ya bak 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 Ronaldo.
Erkek sen bayağı oturdun videoları izledin, not aldın, analiz yaptın.
Abi notlarımı aldım, analizimi yaptım.
Bunu hiç unutma. Notumu aldım.
Şurada şu var, şurada şu var.
He.
Hepsini hesapladım.
Peki abi. <laughs> İnşallah maç sonunda da bu dediğin senaryo oluşur.
Bekle. <laughs> Olmazsa bir daha izleyeceğiz. Hocam kale boş tamam.
Tamam, bir şey yok abi, sakince müdahale edin. Maradona'cım indir abicim. Rummenigge. Şöyle.
Hop.
Abi çıkamıyoruz lan.
Çıkamazsın.
Gel abisi gel. Gel emmoğlu gel.
Verir misin?
Aa.
Dida. Abi Dida'yı fazla sevmedim ben bu arada.
Peki. Çıkart, sildireyim sana o zaman.
<laughs> Vallahi silsem üzülmem.
Peki abisi unutma. Ama 2-0'dan sileceğini üzüleceksin.
Ya yenilmek istemiyorum.
Ya kardeşim. Oğlum kimse yok lan bizden. <laughs> Haha, nasıl boşalttık?
Hoca bak bak.
Nasıl boşalttık ulan?
Orada Upamecano var artık uzun boylular.
Oğlum adam bayağı taktik değiştirmiş lan.
Anladım ben seni.
Kaka indirdi. Vieira indirdi Maradona'ya. Maradona.
Oy.
Oy! Oha.
Abi tamam abi.
<laughs> Hocam ben buna nasıl atacağım ya?
Abi tamam abi. Vallahi Remzi abi bu saatten sonra böyle.
Bundan sonra böyle.
Kim kimi yerse.
Allah Allah.
<laughs>
Oğlum sana demedim mi araya gidersin diye.
Demediler abi. En kötüye baba. Soplamayı bilir. En kötüye. Yeni yıldız.
Bu benim tanıdığım Arda değil arkadaşlar.
Yeni yıldız.
Oğlum telefonu kime verdin? Kim oynuyor şu an?
Abi verir misin telefonumu?
<laughs> Oğlum telefonu bak sahibine ver.
Oğlum 5-0'lık seriden sonra çok hırs yapmış lan.
Abi bu saatten sonra böyle 5-0'lık seri yok.
Gel abi.
Tuttu. Aferin.
Oo. Oo ne güzel anketi yaptı lan adam.
Aferin oluşum. Aferin.
Anonsçu.
Anonsçu mu? Sende açık mı ki? <laughs> Reis ya.
Al al.
Oy. Hocam.
Al. Lan.
Hocam hayır hayır. Aferin aferin takım. Bravo.
Ama girmiyordu. Girmiyordu. Şu an kaleye zorladığımız şutumuz yok lan.
<laughs>
Arda ben şuradan 3-0'dan 4-3 yapayım ya.
Abi yapma yapma.
<laughs> Hocam.
Yapma, rezil oluruz abi.
Tamam ver.
Bu arada bu aralar
Seyret şu perişan halime aman. Vay le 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 le. <laughs>
Valla bu aralar Ali şeye sardım ya, arka sokaklara.
Aksaklar mı izliyorsun?
Ha, kesitler var ya böyle.
Nasıl tavsiye ediyor mu? Güzel mi?
Güzel filmdir.
Hocam biz VR aldıktan sonra mı böyle olduk ya?
Yok abi, benim taktikler şey yaradı.
Gel. Gel biz bir tane atak da gene. İkinci yarı daha rahat olur her şey. Vay le le vay le.
Anlıyorum abi. Le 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 le.
<laughs> Hocam. İlk yarı 3-0 değişik bir skor. Benim bir şeyleri değiştirmem lazım.
Ama Remzi abi bir değişiklik var değil mi?
Oha 6'da 6 ile oynuyor.
Ama Remzi abi bir değişiklik var değil mi bende?
Oğlum 6 şut 6'sı isabetli, ona şaşırdım az önce. Arda abi.
Dersimize çalışmışız.
Leyla da dershaneye gidiyor. Bayağı hırslı hazırlanıyor.
<laughs>
Gel. Lan!
Al abi o zaman. Oy!
Tamam bir şey yok. Hocam Bastoni. Şöyle bizde. Hocam bıraktı Foden'a. Cruyff. Şöyle gelin abi. Gel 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 gel. Yukarı oynadık yukarı.
Geldim abi.
Sen niye geliyorsun ama? O niye geliyor?
<laughs>
Abi en kötüye bak sen.
Ama bunun pasları çocuk pasları kötü. Alıştıracağım seni Nketiah'ya.
<laughs> Adam bildiğin Wonderkid çıkarıyor lan.
<laughs>
Gel abisi gel. Al al al. Sen bunu seversin al.
Severiz abi.
Abi onu vurdurmuyorlar da.
Nketiah! Koş oğlum.
Tut tut tut. Bir de yanına hızlı adam almış. Manyak psikopat.
<laughs>
Abi Vieira yapma şunu be. Gel abisi.
Koş koş koş.
Gel abisi. Gel oyna. Haydi haydi açın.
Hadi hayır hayır. Açılma baba. Sakin. Pas yapar o. Pas yapar. Alışkınız.
Abi Allah cezası versin. Açamıyoruz lan.
Oy!
Lan ne yapıyor Berket ya?
Wonderkid. Hocam senin pasını... Abi maç öncesi promosyonla verdim bunlara, biliyor musun?
Lan kime ne verirsen ver lan, yeter artık lan.
<laughs>
Yeter lan yeter. Gel.
Gel. Gel. Gel. Özür dilerim.
Abi yapma abi.
<laughs> Klasik ben RK'ya dönüyorum, haberin olsun.
Dön abi, sıkıntı yok.
Comeback'imi yapar keyfime bakarım.
Al o zaman abi. Allah senin belanı.
Yok basit. Bir tane daha ön değiştireceğim. İznin var mı?
Ben de.
İznin var mı?
Asıl senin izin var mı abicim? Ben de yapacağım.
Peki kardeşim gel yapalım. Sana bir kişi daha sokmam gerekiyor. Soktum.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Teşekkür ederim. Şu an
Enketiyacım. Emeklerin için teşekkürler canım.
<laughs> ne adam Nketiah'yı kullandı bıraktı.
Aferin oğluma. Hadi oğluşum koş.
He öyle mi olmuş abi? Şimdi hocam Beckham güzel açtık. Geliyorum.
No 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 no.
Bir şey deneyeceğim. Sadece bir şey deneyeceğim.
Oy!
<laughs> Çok bilekten, çok ince.
Takım.
<laughs>
Abi işte Dide'yi sevmiyorum dedim ben.
Lan Didar'ın ne alakası var? Rövaşata yedin lan.
<laughs> Baba yemiş ki.
<laughs> Baba pompa ke.
<laughs>
Pompake.
Şimdi Haaland.
Bilerek Vieira'yı getirdim. İlerideki adam boşa çıkmasın diye.
Mbappe! Allah seni. Hadi. Çık oğlum.
Lan şey ya!
Aferin. Aferin.
Abi skor 3-2. Harika oynuyorum. Buradan bu maçı veremem Arda.
Harika oynuyoruz.
<laughs> Basit bir korner gol yemek istemiyorum.
Haydi Haaland. Allah senin belanı.
Gel abisi. Aha.
Hadi. Al şu topu artık.
Hayda, aşağı hiç beklemiyordum.
Aferin. Hadi oğlum.
Tamam.
Haydi. Allah seni.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Haydi çocuklar, haydi çocuklar.
Var abi var. Nasıl yok?
Gel, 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 gel. Aşağı oynadım. Hocam Haaland indi.
Hadi. O güzel pas.
Hayır lan. Geldik. Aa!
Hadi. Hadi.
Tam Vieira, Bernardo.
Oo.
Şurada Haaland oynadım.
Hoca bitir, hoca bitir.
Ya oğlum hiçbir şey yapmadı lan bu ikinci yarı.
Hoca bitir. Oo.
Haydi çocuklar.
Koş. Hayır, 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 hayır.
Haydi. Geliyorum.
Hayır. Hayır. Tut.
Yapma şunu ya.
Aferin.
Hiçbir şey yapmadı.
Aferin. Aferin. Baba. Çalıştık. Kazandık. Hakkımızı aldık. Ah, o seri de biter.
<laughs> Nasıl tepki lan? Sanki Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ni kazandı. Arkadaşlar yani size basit gelebilir de Arda şimdi totalde bir aydır yeniliyor. Yani bunun psikolojisi çok kötü. Şu an onu attı. O patlamayı yaşadı. Bu maçlık bir şey yoktu.
Ne siliyordum lan ben?
Dida kardeşim.
<laughs> Kafam allak bullak oldu. Arda, bir aylık seriyi bitirdin.
Efendim abi.
Neler hissediyorsun?
<laughs> Benim için çok heyecanlı maçtı. Ama hakkını ver, dersime çalıştım geldim.
Dersine çalıştın ama şu var. Pozisyonunda yani devam ederken hiç konuşmadın. Yani bu e-sporcular gibi oynadım bu videoda, farkında mısın?
Çünkü ben e-sporcuyum.
<laughs> Direkt maça kilitlendi yani. Ne olursa olsun yeneceğim. İkinci yarı çok korktum. Comeback gelir diye ki gelirdi de yani. <laughs> İyi ki yenildim lan. Mutlu oldum. <laughs> Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, Arda için Arda Goat yazmayı yorumlara unutmayın. Kendinize çok dikkat.
Bu arada bir şey diyeceğim. Nketiah izliyorsa selam, adamsın.
<laughs> Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.